Acıktım. Çok acıktım. Yemek yemeliyim. O yüzden hep masa koyacağım ve masaların hepsini yiyeceğim. Evet, masaları koyuyoruz. Masaları koyuyoruz. Koy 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 masaların hepsini. Biraz daha geri yapalım. Sonra bir tane araba da yiyeceğim. Evet. What? Alın size yemek. Ha. Şimdi de araba yiyelim. Araba. Bu arabayı yiyeceğim. Ah, bu araba beni ezdi. Şu arabayı şuraya bırakalım. What? Aa, u, ah. Yiyemedim ya. O zaman şimdi yiyebilirim. Evet. Nasıl yiyeceğim? Hoca. Yedim. Şimdi bir tane artık yiyeceğim yemekler bardak. Bardak olacak. Bir de şu tuğlalardan yiyeceğim. Koyalım. Hop. Bunu da ye. Bunu da ye. Evet, hepsini yedim. Şimdi bu yeniliyor mu? Bu yenilmiyormuş. O yüzden şimdi bir sürü hediye yiyeceğim. Hop. Yedim. Yedim. Yesene şunları. Sen de git. Sen de git. Yürü git lan buradan. Şimdi biraz sandalye yiyelim. Sandalyeleri diz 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 ve oh, bütün hepsini yedim. Aa, hepsi gitti. Daha çok video gelmesi için like atın. Lan ne oluyor? Aa, aa, pum. Aa. Like atın yoksa sizi de öldürürüm. Ha. Ana.